Ben Büşra Tanır, Hataylıyım, Hatay Antakyalıyım. Tüm ailem burada Umut Kent'te yaşıyoruz birlikte. Depremden sonra böyle bir iş imkanı olması benim için tamamen hayatımın dönüm noktasıydı.
Buraya gelince ben ne kadar yetenekli olduğumuzu fark ettim. Kendimdeki yeteneklerimin hiç farkında değildim. Bütün her şeyi öğreniyoruz.
Burada kendimi çok değerli hissediyorum. Fikirlerim önemseniyor, fikir de alıyorum. Kendimi de geliştiriyorum burada. Çok seviyorum burayı.
Sen bir sonraki hafta daha iyisini yapacaksın İkbal diyorlar. Biz sana inanıyoruz diyorlar. Ben o kendimde gücü buluyorum. Tekrar kendimi toparlayıp aynı temponun içine tekrar girebiliyorum.
Umut Kent'te öğrendim voleybol oynamayı. Buranın sayesinde bir şey başarıyorum.
Böylesine sıcak bir alanda ve böylesine imkanların çok fazla olduğu bir alanda hep beraber yaşamak bizim için çok keyifli. Mesela mutfak var, mutfakta yemekler yapılıyor.
Bu mutfağın hiç kapanmasını istemiyorum. Ben olsam da olmasam da bu mutfak hep var olsun. Buradan hep böyle kek kokuları çıksın.
Aslında adı mutfak ama sadece ismi mutfak. Hani geliyoruz, beraber ağlıyoruz, beraber gülüyoruz. Kadın gücü yani beraber başaracağız ve tekrardan ayağa kalkacağız inşallah.